Sohbetimizin başında Tin suresinde anlatıldığı gibi aşağıların aşağısına atılan nur içimizdeki ruhtur. Allah'ımız Kur'an'da Zariyat suresi kırk dokuzuncu ayetinde hem her şeyden iki çift yarattık ki düşünesiniz diye buyurmakta olması yüzünden Üveysler marifet derslerinde öğrendikleri gibi aşağılara atılan nuru ve nefsin engellemesine, muhalefet etmesine rağmen ilk yaratılış yerine getirmemiz gerektiğini ve bu sırrını anlamış olduklarından emanet olarak verilen Allah'ın nurunu bu alemde Allah ve Resulüne uyarak nuru büyütüp emanet sahibi olan Allah'a teslim etme idrakine eriştirildiler. Bütün gayretleri bunun içindir. Cennet nimetleri için değildir. Bir insanda var olan en büyük emaneti sahibi olan Allah'a teslim etme düşünce ve gayretindedirler. Yoksa nimet peşinde koşmak, cennette yer edinmek onların sevdası değildir. Aşk-ı Üveysi beş. Muharrem Karabay.